Arkadaşlar, şu Robux 15 TL. Şu 80 Robux 30 TL. Annem bana Robux aldı. 80 Robux. İnanmıyorsanız bakın. Bakın bakıyor, 18 Robux'um kaldı. Hatta o yalan diyorsanız karakterime bakın. Karakterime. Evet, gördüğünüz gibi Robux'lu. İnanmıyordunuz. Evet, inanmıyordunuz. Madem öyle. Bakın. Yüzüm Robux'lu. Bunu herkes biliyor. Bu Robux'lu. Yani benim Robux'um var. Bay bay.